Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, geçen iki dersimizi el-Muttefik ve'l-mufterik ile ilgili yapmıştık. Ki bu konuda yalnız Hatib-i Bağdadi'nin kitabı olduğunu söylemiştik. Tabi bu kitabı Allahu Teala tahkik etmemi ve onunla hadis ilminde doktorluk payesini elde etmeyi Allahu Teala nasip etmişti. Yazmalarını topladım, tahkik ettim ve onunla doktorluk payesini aldım. Suudi Arabistan'da İmam Muhammed bin Suud İslam Üniversitesi'nde. Dün de bir nebze bundan bahsetmiştim. Acaba bu konuda başka eser yazan var mıdır? Şunu biliyoruz. Matbu bir kitap daha var. El-Ferra olarak bilinen bir zat Hatib-i Bağdadi'nin kitabını ele almış ve isimleri, künyeleri, yani bu kitapta geçen isimleri tecrid etmiştir. Tecrid demek kısaltma. Genellikle hadislerini hazfetmiş, sadece isimlerle yetinmiş. Müellif Ubeydullah İbni Ali İbni Muhammed El-Ferra olarak meşhurdur. Künyesi Ebu'l Kasım. Ferra, Faru kürk demektir. Kürk imal eden, satanlara Ferra diyorlardı. Camla uğraşanlara zeccac diyorlardı. Bakırla uğraşanlara nahas diyorlardı. Ebu'l Kasım, Ebu'l Faraç, El-Kadi Ebu Ya'la'nın oğludur bu zat. Vefatı 580 Hicri yılındadır. Evet, bu kitabı tecrid etmiş. Kitabın ismi de tam kamil ismi Tecridül Esma vel Kuna el Mezkureti fi Kitabil Muttefiki vel Muttefik vel Mufterik. Müellif ne yapmış? Hatib-i Bağdadi'nin bu kitabı üzerinde çalışma yapmış. Galiben hadisleri almamış. Nadir olarak hadisleri almış.
İsmi zikrediyor. Hatib Bağdadi'nin bahsettiği isimleri aynı, yani ravinin bir de ravinin babasının ismi aynı ise Hatib bunu el-Muttefik ve'l-mufterik olarak kitabını almış. Mesela dün de bahsettik, Enes İbn Malik 5 kişidir diye. Yani evet. Aynı zamanda ravinin hadis rivayet ettiği hocalarını ve talebelerini de zikretmiş. Bunları silmemiş. Sadece hadisleri almamış. Nadiren olsa Hatip ravi hakkında cerh ve ta'dil konusuna temas ediyor. Ravi bunları da almış. Bir de tarih, Buhari'nin Et-Tarih-ül Kebir kitabından istifade ederek isimleri ve babalarının ismi aynı olduğu halde Hatib Bağdadi'nin kitabına almadığı ravileri tespit ederek ilave yapmıştır. Yalnız burada şunu izah etmemde fayda vardır. Bu kitabı hazırlarken tabi geniş bir mukaddime hazırladım. Bazı kitaplarda Halid İbnül Velid adında iki sahabinin olduğunu beyan ediyorlar. Hatip bunları atlamış, bunları zikretmemiş. Tabi bu konuyu araştırdım, şu hakikati gördüm. Hatib'in bunları zikretmemesi haklıdır. Çünkü Hatib'in konusu rivayettir. Evvela Halid İbnül Velid El-Kuraşi El-Mahzumi rivayeti yoktur. Diğeri Halid İbnül Velid El-Ansari Sıffin'de Hazreti Ali ile beraber Muaviye ordusuna karşı savaşmıştır ve orada öldürülmüştür. Tabi rivayet olmayınca sadece isim benzerliğinden kalkıp kitabına alması doğru değildir. O bakımdan ben bu zatın yapmış olduğu çalışmayı istidrak bakımından, yani hatibin zikretmediği kendisinin bulduğu benzer isimleri burada ilave ettiği isimleri tetkik etmedim. Galiben tahmin ediyorum bunlar hatibin şartına uygun olmadığı için sadece ismin olması yeterli değildir. Muhakkak rivayetinin olması gerekir. O bakımdan yani bu noktayı nazar itibara almadan sadece işte hatip şu isimleri zikretmemişti ama bu isimde raviler var diye tenkit etmek bazen yerinde olmuyor. Hatibi haklı olarak buluyoruz. Tabii ben bu konuyu tetkik etmedim. Sadece ihtimal olarak söylüyorum. Bir kitap daha var. Müttefik nesepler hakkında veyahut da nispetler hakkında. Muhammed İbn Tahir vefatı 507 Hicri tarihinde, o da el-Muttefik ve'l-mufterik el-Ensab el-Muttefikati fil Hat diye bir kitap telif etmiştir. Bunun müellifi Ebu'l Fadl Muhammed bin Tahir el-Makdisi el-Ma'ruf bi İbnül Kaysarani 507 Hicri tarihinde vefat etmiştir. Onun kitabı da nispetler hakkında, yani nispetleri aynı olan hakkında telif ettiği bir kitaptır ama ravi ismiyle ilgili değildir. Evet. Tabii el-Muttefik ve mufterik konusunu bugün bitiriyorum. Önemini beyan için şu hatırıma geldi, beyan edeyim. Yıllar önce Cengiz Çandar gazeteci, bu Amerikalılar Afganistan'a girdiklerinde Afganistan'a gitmişti, Mezar-ı Şerif'e. Niye Mezar-ı Şerif deniliyor bu şehire? Demişler ki Hazreti Ali'nin kabri buradadır. Ali bin Ebi Talib. Cengiz Çandar diyor ki bu herhalde efsanedir. Ali'nin kabri Irak'tadır. Cengiz Çandar haklıdır. Evet. Hazreti Ali'nin kabri Irak'ta, Necef'tedir. Fakat bunun da adı Ali bin Ebi Talib'dir. Bu kimdir? Hazreti Ali'nin 11. torunudur. İşte el-müttefik vel-müfterik budur. Aynı ismi, onun da ismi Ali, babasının ismi de Ebu Talib. Aynı ismi taşıyor. Bu ilmi bilen bunu acayip karşılamaz. Mesela Anadolu'da 3-4 yerde Yunus Emre var. Efendim birisi doğrudur, diğerleri uydurmadır. Hayır, hepsi doğrudur. Ama ayrı şahıslardır. Hakiki Yunus Emre var.
100-200 sene sonra yine bir Yunus Emre gelmiş, ölmüş, belki ehli ilimdir. Kabri biliniyor, orada da kabri vardır. Millet zannediyorlar ki ilk meşhur olan mutasavvıf Yunus Emre'dir. Halbuki onun adını taşıyordur. Mesela Üveys el-Karni, Üveys el-Karan diyorlar. Aynı şekilde Irak'ta, Türkiye, Baykan'da birkaç yerde onun türbesi var. Aynı şekilde el-Muttefik, el-Mufterik olarak doğrudur ama aynı şahıslar değildir. Çünkü tabiinden Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin zikrettiği Üveys el-Karni Sıffin'de Ali ile beraber savaşırken şehit edilmiştir. Evet, bugünlük de bu kadarla yetiniyoruz. İnşallah yarın yine kitap tanıtmaya devam edeceğiz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed.